Merhaba değerli Deda Haber izleyicileri. Denizli'de uzun yıllardır ayakkabı tamiratı üzerine esnaflık yapan Orhan Bey ile birlikteyiz. Orhan Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Denizli'de 14 seneye geçkin bir zamandır ayakkabı tamiratı olarak yapıyorum. Bu mesleğim dede mesleği, baba mesleği, Yeşilyuvalıyım aslen. Ve 22 sene Almanya'da bu işi eğitim alıp yaptığım için en sonunda bu modern tamirhaneyi Denizli'ye getirdim. Bazıları takdir eder, bazıları takdir etmez ama ihtiyacı olan arayıp buluyor. Denizli'de Candoğan Parkı'na yakın yerde McDonald's'ın yanındayız. Az ara gibi görünebilir ama ara değil. Çünkü eğer iyi bir şey istendiğinde istenilen şekilde olmasını istendikten sonra dar da olsa yer aranıp bulunabiliyor.
Az önce bir müşteriniz Orhan Bey sadece işinde değil, insanlık olarak da muhteşem biridir dedi.
<laughs> Şöyle bir şey, çoğu takdir eder ama bazıları da beğenmeyebilir. Çünkü şöyle bir prensibim var benim. Ben herkesi insan olarak görürüm. Olması gereken neyse o şekilde yaparım. Eğer bir şeyin yapılmasında bir anlamı yoksa müşteri istese de o işi yapmadığım için bazıları kızabiliyor. Yaptığım emeğimin karşılığında başkalarından farklı şekilde istiyorum. Fakat sonucunda istenilen sonuç istenildiği gibi olduğu vakit bardağın ne yanına baktığına bağlı. Ne kadar bana verdiğine mi yoksa seni ne kadar kurtardığına mı? Ucuz olmuş, sonradan yapılan iş kötü hale gelmiş, kıymatı yok. Şimdi gördüğünüz gibi rugan bir ayakkabıyı boyamaya geldi. Bakım yapılacak, makyajı yapılacak. Alt tarafının tekrar eski beyaz haline getirilmesi ve boyandıktan sonra tekrar beyaz teslim edilmesi lazım. Şimdi rastgele bir yerde boyandığında bunun çoğu yeri kirlenir. Geldiğinden kirli şekilde gider ama bizde ise geldiğinde orijinal gibi geri gider. Bunun da bir şeysi var. Bunu bilen gelir, geliyor, takdir ediyor. Bazıları ise ya bir ayakkabı boyamak diye mi diyor. Ama sonucunda ayakkabı boyamak ayakkabının ömrünü uzatır da kısaltır da. Yani ne istediğimize bağlı olaraktan. Yani burası ara yerde ama gördüğünüz gibi dükkanımızın içerisindeki makine parkımız, Denizli'de görebileceğiniz bir yer yok. Zaten bu şekilde makine parkı olan. Gördüğünüz gibi boya çeşitlerimiz çoğu bir bayanın makyaj masasında yok ve bunlar sırf ayakkabı için. Gerisini siz düşünün artık. Yani bunun bir şeysi var. Takdir edene yapıyoruz, takdir etmeyene ne diyeceksin? Herkes memnun etme şansımız yok.
Anladığımız kadarıyla dürüst bir esnafsınız.
Yani dürüstlüğüyle şöyle söyleyeyim. Olması gereken neyse onu yapıyorum. Bu dürüstlük veyahut da dürüst olmamayla alakalı değil. Yani kısa düşünmüyorum. Ben ticari düşünüyorum. Mesela bu işi yapıyorsam bunu benden iyi kimse yapamamalı. Çok para aldı ama çok güzel yaptı demeli. Başka bir yerde tekrar yaptığında aradaki farkı görüp tekrar bana gelmeli. Yani bunu benim iyi yapmam dürüstlüğüyle veyahut da kötü yaptığımı, kötü dürüst, öteki dürüst değilliğiyle alakalı yok.
Kısa hesap etmekten kaynaklanıyor. Hani dedi ya biraz önce arkadaş sordu. Küçük esnafın geleceğiyle alakalı. Yani küçük esnaf geleceğini kendi belirlemesi lazım. Başkası değil, müşterisi değil. Müşteriyi kendi çekmesi lazım.
Umudunu kaybetmemeli diyor.
Tabii umudunu kaybettiğin andan itibaren her şeyi kaybedersin. Her şey umut. Veyahut da hayal edebiliyorsan onu kesinlikle gerçekleştirebilirsiniz. Benim Almanya'ya gittiğimde 82'de gittim ben. Türkiye'de ayakkabı tamiri veyahut da çivi yoktu düzgün bir şekilde. Biz Yeşilyurt'ta ayakkabı dikerken. Şimdi ben Almanya'ya gittim ve bunu Denizli'ye açacağım dedim ve bunu getirdim. Bunların hepsi ama şu anda benim getirdiğim makineleri buradan yurt dışına gönderiyoruz. Yapan var. Ben buraya öncüsü oldum. İzmir'dekiler yurt dışına gönderiyor bu makineleri. Ama Deniz'de benden başka bu makineyi getiren yok. Ondan sonra diyor ki iş yok. Eğer bir şeyi orijinal yapmazsanız işiniz olmaz. Veyahut da en iyisini yapmaya çalışmanız lazım. Ya iyi kötü dediğim vakit olmuyor işte.
Ben küçük esnafım, benim çapım bu demiyorsunuz.
Hayır, en iyisini yapmaya çalışacaksın ki gelecek. Kötüsünü herkes yapıyor. Yani mesela bakın şu arkadaşın ayakları kısa.
Peki,
2 santim kısa. Bunu rastgele yambur yumburda altına bir şey düzeltip verebiliriz. Ya da geldiğinde orijinal şekilde uğraşıp yapıldığını belli etmeyecek şekilde verebilirim. Ama o zaman ben yambur yumbur yaparsam yambur yumbur para alırım. Ama iyi yaparsam az yaparım ama aynı sonuca ulaşırım. Bu ona bağlı.
peki özellikle yaşadığınız sıkıntı nelerdir?
Küçük görülmek. Yani bu mesleği küçümsemek, ne olacak demek. Ya bir boya değil mi demek. Biraz önce dedim ya, ayakkabı boyası. Çok küçük görülen bir şey. Ama o boya ayakkabının ömrünü uzaltır ya da kısaltır. Sonucunu nasıl göstereceğine bağlı. Yani bir makyaj deyip geçmeyin. Aynı bayanlarda olduğu gibi makyaj insanı çok şey değiştirebilir. Ya da yüzünü mahvedebilir. Ayakkabı boyası da aynı. O zaman o kadar kolaysa niye kendin yapmıyorsun? Doğru mu şimdi?
Teşekkür ediyoruz. Ne iş yapıyorsanız yapın.
Her mesleğin kendine göre, yani kanal aşmakta dahi olsa onuna da saygı duyulması lazım. Yani ben şunu yaptım, bunu yaptım, şeysi değil. Herkesi insan olarak gördük mü sorun yok.
Sevgili izleyiciler, asıl kaybedenler vazgeçenlerdir. Daha güzel yarınlar için sağlıklı, mutlu günleriniz olsun.